Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 26 Nisan 2 Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Güneş Boğa burcunda ilerliyor. Gezegeniniz Venüs de Boğa burcunda. Uranüs Venüs kavuşumu ve bu hafta Güneş'in de Uranüs'le kavuşumu özellikle 8. evinizdeki stresleri biraz öne çıkarıyor. Dolunay da meydana gelecek. Hafta başı itibariyle Ay sizin burcunuzda. Pazartesi günü bedensel, ruhsal anlamda biraz hassas ve kırılgan hissedebilirsiniz kendinizi. Duygusal anlamda özellikle yakın çevre ilişkilerinizden duygusal beklentileriniz de öne çıkıyor. Bazı mesuliyetler de tabii ki üzerinizde baskı yaratabilir. Gece saatlerinde pazartesi günü Ay artık Akrep Burcu'na geçecek. Salı günü de dolunay meydana geliyor. 7 derece Akrep Burcu'nda ve para alanınızı aydınlatan bir dolunay bu. Uranüs etkili bir dolunay. Demek ki finans konularında özellikle sahip olduğunuz kaynaklar, değerleriniz, paranız, gelir gider dengeniz, bütçeniz, buralarda bazı hızlı, beklenmedik durumlar oluşabilir. Risklere dikkat etmek lazım. Çok risk alınmaması gereken bir dönemdeyiz. Daha belki sakin davranmamız gerekiyor. Daha sağduyulu davranmamız gerekiyor. Kısa süreli değil, daha uzun vadeli düşünmekte fayda var. Ani alışverişler, dürtüsel tavırlar biraz maddi anlamda zorlayıcı olabilir. Kazançlarınızla ilgili, gelir gider dengenizle ilgili belki bir iş konusu gündeminizde, belki bir borçlanma konusu gündeminizde olacak. Bu süreç artı ya da eksi yönde, yani maddi durumunuzu etkileyecek bazı sürprizler de ortaya çıkarabilir. Yani hiç beklemediğiniz yerden paralar da gelebilir tabii ki bu durumda sevgili teraziler. Çarşamba gecesine kadar Ay Akrep Burcu'nda olacak. Perşembeden itibaren Yay Burcu'na geçecek. Perşembe ve Cuma Ay Yay Burcu'nda. En azından maddi konuların üzerinizdeki etkisi biraz azalırken hani daha çok zihinsel faaliyetlere, eğitim gibi konulara, iletişimle ilgili konulara ya da yakın çevre ilişkilerinize yönelebilirsiniz. Kısa uzun bazı seyahatler de gündeme gelebilir. Bunlar işle de ilgili olabilir ya da özel hayatınızla da ilgili olabilir. Perşembe ve Cuma daha hareketlisiniz, daha dış dünyada aktifsiniz. Hafta sonuysa tekrar iç dünyanıza yönelmeniz, daha çok evde yapılacak bazı konulara odaklanmanız ya da aileyle ilgili konuları özellikle ön plana almanız mümkün görünüyor. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.